Kıymetli komşularım, şu an Rıfat Ilgaz ve Ali Çebi Caddesi'nin kesiştiği noktadayız. Beylikdüzü'ne çok önemli bulvar kazandırıyoruz Rıfat Ilgaz Caddesi ile birlikte. Ali Çebi Caddesi'nde maalesef atık su kanalımız yoktu ve burada bulunan sitelerin büyük bir oranda atık suları yağmur suyuna bağlanmıştı. Şu an yaklaşık ilk etabında üç yüz metrelik bir alanda atık su çalışmasını yapacağız. Ancak caddenin bir şeridini kapatmak zorunda kalacağız. Bir ay gibi bir süre içerisinde bu alanı toparlamaya çalışacağız. Ben İSKİ'nin bütün yetkililerine, Büyükşehir Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Komşularımızdan bir kez daha biraz anlayışlı davranmalarını ve biraz hoşgörüyle bakmalarını istiyorum. Bu çalışma bitinceye kadar, ama bittikten sonra her şey emin olun çok güzel olacak.